Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz e, patlıcanlarımızı, e, karnıyarıklarımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. E, karnıyarıklarımız pişti. Şimdi sizlerle paylaşalım. Pa- karnıyarıklarımızı fırından çıkardık. Karnıyarıklarımız şöyle pişti. Çok da güzel gözüküyor. Bu çok özel bir tarif. Beğenerek yapıyoruz. Her zaman da yaptığım bir tarif. Hiç yağ çekmemiş gördüğünüz gibi. Şöyle içini size gösteriyorum. Bakın. Hiç yağ çekmiş bir tarif değil. Yağ çekmiyor. Şöyle öteki tepsimizden de gösteriyorum. Çok güzel oldu. Böyle. Üzeri de kızarmış istediğimiz gibi. Böyle siz de istediğiniz gibi, sev-, sevdiğiniz gibi baharatlarını ekleyerek pişirebilirsiniz. Servisinizi yapabilirsiniz. Ee, arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Tarifimi denemeyi ihmal etmeyin. Eminim çok beğeneceksiniz. Ee, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Lütfen kanalıma abone olun. Bize yorum yapmanızı istiyorum. Ee, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar yorumlarınız bizim için çok önemlidir. Sizi e, yorumlarınızı e, beklediğimiz, beklediğimizin, sizi önemsediğimizin e, bir göstergesidir. E, lütfen e, bize yorum yazmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. E, biz patlıcanlarımızı servis ederken sizlere hoşça kal demek istiyorum. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Bizden bu kadar.
Mehmet.